Son Durum Haber kanalına hoş geldiniz. Videoyu likelayarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Geçtiğimiz gün genel af yasası hakkında önemli sayılabilecek bir gelişme yaşandı. Bildiğiniz üzere bir ay kadar önce MHP'nin önemli isimlerinden Fethi Yıldız Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ile görüşmüştü. Görüşmenin bir genel af yasası hakkında olmadığı söylense de bu yine de genel af bekleyen on binleri umutlandırmıştı. Bu görüşmenin ardından CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan sürpriz bir genel af yasası çıkışı geldi. Hatırlarsanız Kılıçdaroğlu Twitter hesabından iktidara şöyle seslenmişti.
Af konusunda titizlikle yönetilmiş bir düzenlemeyi iktidar ile konuşmaya hazırız. Görüyoruz beceremiyorlar, birlikte çözebiliriz. Ancak bu af sadece belli başlı suçları kapsayacak, terör, taciz, tecavüz ve benzeri suçlar kapsam dışı kalacak, kader mahkumlarına yönelik olacaktır. Şunu da peşinen söyleyeyim, fotoromancı hiç heveslenmesin, heyecan yapmasın. Baronlara da af maf yok, dedi. Kılıçdaroğlu bu çıkışı sonrası eski Başbakan ve Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu da bir genel af yasasının gerekliliği hakkında açıklamalarda bulundu. Ahmet Davutoğlu katıldığı bir programda genel af yasası hakkında şunları söylemişti.
Partilerin mutabakatıyla yine toplumdaki bazı suçların meşru görülmesine yol açacak şekilde değil ama gerçekten Türkiye dünyada en büyük hapishanelere sahip olma özelliğini yitirsin ve bir af bu anlamda kamu vicdanını da temel alan bir af düzenlemesi yapılabilir 100. yıl adına.
Yine hep beraber yapabilirsiniz bütün her parti.
Tabii hep beraber. Kimse bunun başarısını oynamasın. Bir kere tabii tabii hep beraber.
Ya da riskini tek başına kimse üstlenmesin. Hep beraber olsun.
Kimse geçmişte olduğu gibi infaz bazı isimlerin çıkması için, şimdi isimleri zikretmek istemem ama herkes biliyor Sayın Bahçeli'nin inisiyatifiyle bazı isimlerin hapishaneden çıkabilmesi için düzenlenmiş özel bir yasa değil. Bütün toplum kesimlerine açık bir barış havası oluşturacak af, yani kamu vicdanını referanslı bir af düşünülebilir. Yeter ki 100. yıla güler yüzle girelim. Asık suratla, çatışmayla, gerilimle, iç gerilimlerle girmeyelim. Bir güler yüzle girelim.
Bütün bunlar genel af yasası hakkında bir gelişmelerin olacağının habercisi gibiydi. Nitekim Habertürk Genel Yayın Yönetmeni Fatih Altaylı bir kulis haberi paylaştı. Fatih Altaylı AK Parti'nin seçim için bir genel af yasası üzerinde çalıştığını söyledi. Hukukçunun isyanı ve pişmanlığı başlıklı köşe yazısında AK Parti'nin ilk kez ciddi bir seçim ekonomisi ve seçim yatırımları dönemine girdiğini belirtti. AK Parti'nin tehlikeli bir maceraya atıldığı ifade eden Fatih Altaylı, adı af olmadan yeni bir af hazırlığı içinde. İnfaz indirimi adı altında yüz binlerce hükümlü seçim öncesi salıverilecek, sokaklardan binbir güçlükle toplanmış, polislerin savcıların yıllar süren mücadelesi ile en azından bir bölümü topluma tehlike yaratmaktan bir süreliğine de olsa uzaklaştırılmış suç makinaları yeniden aramıza katılacak dedi. Genel af yasası hakkındaki son umut verici gelişme yine CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan geldi.
Geçtiğimiz gün Adil Yaşam Derneği Başkanı Haluk Çavuşoğlu, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu'nu ziyaret etti. Çavuşoğlu, dün Kılıçdaroğlu ile görüşmesinin ardından kişisel Twitter hesabında yaptığı paylaşımda, Sayın Kılıçdaroğlu'na genel af taleplerini ilettik. Konuyu gündeme getireceğini ve destek vereceklerini ifade ettiler, bilgisini verdi, dedi. İktidarın seçime giden süreçte af ilan edebileceği bir süredir kulislerde konuşulan bir konuydu. AKP'ye yakınlığıyla bilinen bazı köşe yazarları da affın gerekliliğine vurgu yapıyordu.
Ancak bu kadar önemli gelişmeye ve bu kadar önemli ismin konuyu dile getiriyor olmasına rağmen, henüz resmi kaynaklardan süreçle ilgili bir gelişme olduğu bilgisinin gelmediğini söylemekte fayda var. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.